Arkadaşlar selamlar, ben Özgün.
Ben Behlül.
Bugün Behlül'le birlikte Hawk Knife'ın H4 çakısının incelemesini yapacağız arkadaşlar.
Çeşit çeşit, renk renk. Seç beğen al abi.
Evet arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Hawk'ın üretmiş olduğu panzer model diyebilirim ben bu bıçak için.
Kesinlikle bence de.
Şimdi
Her derde deva. <laughs>
sürekli kullandığımız, yanımızda taşıdığımız Hawk Knife'ın farklı bir bıçağı var. Daha pratik olabilmesi için bu tarz bir bıçak taşıyorum ama şunu söyleyeyim. Özellikle sırttan kilitli bir bıçak sahibi olmak istiyorsanız benim üzerimde taşıdığım bıçakla her şeyi yapayım. Ne bileyim, kahvaltı yaparken domatesimi keseyim.
Domatesimi keseyim.
Kampta etimi yaparken etimi keseyim. Odun bulamadım, ağaç kesip odun yarayım diyorsanız o bıçak bu bıçak.
Bence o bıçak bu bıçak.
<laughs> H4'ün en hafif modeli diyebilirim.
<laughs>
Özellikle ağaç, ceviz. Ceviz zaten ekstra hafif. Zaten ince bir kabze kullanılmış. Sıralama olarak ağırlık için ceviz kabzeli, kompakt kabzeli ve pirinç CNC işleme kabzeli diyebilirim. Gayet güzel.
Çok cool.
Evet. Yani bu artık nasıl oldu biliyor musun? Yani önceden böyle tarzımıza göre ayakkabı alırdık, tarzımıza göre saat takardık kolumuza ya, artık tarzımıza göre de bıçak taşıyoruz.
Evet. Ben kıyafetime göre bıçak seçiyorum.
Evet.
<laughs>
Yani <laughs> Hawk bize bunu öğretti ya bence.
Kesinlikle.
Şimdi ben ithal bıçaklarda şu an bulamadığım bu heyecanı, hevesi Hawk'ta buluyorum açıkçası.
Kesinlikle.
Neden? Ya şu seçeneğe baksana ya. Yani şu seçenek Gold pirinç.
Havalı bir modunda mısın?
Evet.
Gold'unu al git.
<laughs> Karartmalı bir pirinç. Bunun dışında kompakt kabzeli bir modeli ya da ahşap ceviz, kök ceviz kabzeli bir modeli.
Buna bitiyorum ya.
Evet. Yani sırttan kilitli bir model ve taktik bir model yine. Hawk'ın her ürününde olduğu gibi. Yani Hawk şunu yapmıyor. Ben bir bıçak ürettim. Üretmek için ürettim değil.
Yok.
Ya bunların çok fazla argesi var arkadaşlar. Bu bıçaklar üretilirken çokça tasarım yapılıyor, deneniyor.
Ve namlu seçenekleri tartışılıyor. Hangi namluyu hangi modele verelim, hangisinde hangi seçeneği üretelim diye bunlar düşünülüyor. Bu yüzden bu bıçak üzerine en çok konuşacağımız bıçak Hawk'ta. Şimdi bir istersen kalınlık kontrolü yapalım.
Evet, kumpasımız geliyor sahneye.
<laughs> Her zamanki gibi yine sıfırladık. 3.7. 3.7 şu anda.
Evet.
Farklı bir modele bakalım. Bu arada çelikler de farklı arkadaşlar. Yani orada da yanılmayalım lütfen. Ben genel bir şey yapıyorum. Şu an 4 milim mesela. Neymiş 4 milim? Vanax. Mesela Vanax'ta 4 milim.
Bu arada hani seriden direkt girdik. Burada dediği gibi hem çeliklerde hem de kabza çeşitliliğinde 5 farklı model görüyoruz.
Evet. Bunların çok fazla çeşidi var. Biz sadece şu an tanıtım yapabilmek için bu modelleri gösterebiliyoruz size.
Evet. Yani sizin istediğinize göre aslında bunlar kişiselleştirilebiliyor.
Evet.
Öyle söyleyelim. Yani biz bunları referans olarak gösteriyoruz ama farklı çeliklerle farklı kabzaları kombinleyebilip klipsli klipsiz tercih edebilirsiniz.
Evet. Şunu yapıyoruz aslında. Elimizdeki modellerin namlu et kalınlığını gösteriyoruz. Standart H4 olarak düşünmeyin bunu. Yine sıfırladık. Elimizde mesela Stonewash'lı bir N690 var. H4 pirinç kabzeli. Mesela baktığımızda 4 mm namlu et kalınlığı var. Şimdi Stonewash ne diyecek olursanız bir karartma uygulanıyor arkadaşlar. Şu namlu daha parlakken bu namlu daha da kararmış gözüküyor. Özellikle karbon çeliklerde daha koyu oluyor bu. Paslanmaz ya da daha az paslanır çeliklerde biraz daha düşüyor bunun kararma oranı. Evet. En sevdiğin model.
Tabii ki ceviz. Ben cevize bittim.
Evet.
Hatta bunu ceviz artı Damaskus yapabiliyor muyuz ya?
Tabii ki de yapıyoruz.
Bence ceviz artı Damaskus beni benden alır. Beni de bırakmaz yani.
Hemen, hemen, hemen söylüyorum. Bir tane temin edelim. <laughs> Benim favorim namluda Stonewash karartma yapılmış pirinç kabze. Ben biraz evet ben biraz daha böyle koleksiyon vari düşündüğüm için bu bıçağı.
O da çok tatlı. Sen daha koleksiyoncu kafasıyla düşünüyorsun. Ben daha taktik, doğa, kamp kafasıyla düşünüyorum.
Evet.
Çünkü ben çok fazla doğaya çıkıyorum arkadaşlar. Yürüyüşlere, işte vadilere gidiyoruz, ormanlara gidiyoruz veya nehir yataklarında yürüyüşler yapıyoruz. O yüzden hani bıçaklar çoğu zaman üzerimde oluyor. Yani dolapta durmuyor bıçaklar <laughs> arkadaşlar. Ama koleksiyonculara da saygımız sonsuz tabii ki.
Şöyle yakından göstereyim. Hemen bir metreyle ölçü de verelim isteyen arkadaşlara. Açık halinin tam boyu 22 santim arkadaşlar.
Namlumuz kesici az.
Yaklaşık 8 santim. 8,5 santim diyelim.
Evet, 8,5 diyebiliriz. Kapatalım.
Kabza boyunu da istersen göster.
Direkt kapalı halinin kabze boyunu göstereyim.
Ha, kapalı gösterelim. Okey. O yaklaşık 12,5 santim.
12,5. 12,5 santim kabzeye sahip bir bıçakta her şeyi bulabiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj. Taşırken de konforlu. İsterseniz klip seçeneği var. İsterseniz farklı bir modelde klip seçeneği. Daha koleksiyonluk bir ürün istiyorsanız, namludaki işlemeleri daha detaylı görmek istiyorsanız da klipsiz bir model tercih edebilirsiniz. Evet, söylemek istediğin ekstra bir şey var mı bro?
Bir tane Damaskuslu ceviz alacağım ben galiba.
<laughs> Tamam, hemen söylüyoruz o zaman. Arkadaşlar videolarımızı izleyip kanalımıza abone olup bizi beğendiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar bu içeriklerin gelmesini istiyorsanız mutlaka ve mutlaka yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar.
Evet, abone olun zaten.
Abonelik önemli.
Teşekkürler.
Hepinize istediğiniz bıçaklara sahip olma şansı diliyorum arkadaşlar.
Amin.
Amin.